Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ayarlar menüsünden tezgah yöneticisi komutunu tanıtacağım. Bu komuta geldiğim zaman ben ya elimde bulunmuş olduğum tezgahı tanıtmış oluyorum programa. Buradan tezgah ismimi giriyorum. Yine sınıfını buradan tezgahımın iki eksen, üç eksen veya köprü frezeden ve merkez olarak torna veya router tarzından sınıfımı belli etmiş oluyorum. üç eksen diyorum. Tipini ise dikeyde veya yatayda işlem yapabiliyorum. Hangi tip freze veya hangi tip makine kullanıyorsam. Yine alt tip olarak ise döner kafa veya döner tablo olarak işlem yapabiliyorum burada. Bu da post proseslerde ise Z V post veya I M C post, Pivot, Reflexive gibi postları yakalayabiliyoruz veya daha farklı postlar varsa bu programın içine atıp o tarzda da işlem yapma şansımız oluyor. Yine post yapılandırmasında gördüğünüz gibi burada postlarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada fonluk tarzında postumuzu oluşturabiliyoruz. Yine Hayden tarzında postumuzu oluşturma şansımız var. Gördüğünüz gibi burada Numeric tarzında yine post oluşturabiliyoruz. Yine burada X ve Y'larda dairesel bir şekilde istatistikler destek veriyorsa eğer düzlemimizde makine, burada evet diyoruz. Aynı şekilde Y'de, Z'de, Z'de ve X'te dairesel bir şekilde istatistiklerin, istatistikler destekliyorsa evet seçeneğini tıklayıp işlem yapmış oluyoruz. Yine dört beş eksen varsa buradan evet diyerek işlem yapmış oluyoruz. Doğrusal geçişlerimiz varsa makineden evet deyip tanımlamış oluyoruz. Yine alt programların çıktısı için de evet diyerek işlem yapabiliyoruz. Yine ölçekte çıktımızın katsayısını girmiş oluyoruz. Burada yine geri sar dediğimiz zaman ise S L, yani çıktılarımızı zorlamak için, hani çıkartması için evet diyebiliyoruz. Yine burada yine aynı şekilde N C blokta sıra artışları için de buradan girme şansımız oluyor. Takım telafisinde buradan gördüğünüz gibi uzunluk veya küre merkezi diyerek işlem yapmış oluyoruz. Yine aynı şekilde burada parça referanslarını belirtebiliyoruz. Uygula dediğimde ise takımımı, tezgahımı oluşturdu ve ben burada tezgah komutuna geldiğim zaman gördüğünüz gibi tezgah bir olarak seçiyorum ve program tezgahımı tanımış oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.